Herkese merhaba, ben Fatih Sevgili. Çok severek oynadığımız basketbol arena oyunundaki Fatih X Sevgili. Bildiğiniz üzere bir buçuk iki ay önce iPhone seri etkinliği düzenlenmişti. Birinci olarak iPhone on üç Pro Max kazanmıştım. Bugün itibariyle kazanmış olduğum ödülüm elime ulaştı. Çok teşekkür ederim Masomo ve ekibi. Hadi şimdi onu açalım. Evet arkadaşlar, gelen telefonumuz burada. Hızlı şekilde, güzel şekilde, güvenli şekilde ambalajlanmış. Evet arkadaşlar, kazanmış olduğumuz iPhone on üç Pro Max ödülümüz burada. Tekrardan çok teşekkür ederim Masomo Bey. Oyunumuzla ilgili kısa bir şeyler söylemek gerekirse, Basketbol Arena oyunumuz yakın sürede birinci yaşını kutlayacak. Bizler de nice senelere diyeceğiz. İlk çıktığı günlerden itibaren hepimiz severek oynuyoruz. Oyunumuz dünyada ilk sıralarda olabilecek bir oyun. Neden derseniz bunu ödül kazandığım için söylemiyorum. Oyunumuz içinde teknik, taktik, beceri, zamanı iyi kullanma, güçleri iyi kullanma, ellerini parmaklarını iyi kullanma ya da rakibe göre oynama gibi birçok değişken barındırdığı için farklı ve fantastik bir oyun. Ama bir şeylerin ilerlemesi için zamana ihtiyaç var. Biz de bu zamanı Masomo ve ekibine veriyoruz. İnanıyoruz ki çok güzel yerlere gelecek. Hep birlikte geleceğiz. Sizleri de Basketbol Arena ailemize bekliyoruz. Gelin bu güzellikleri birlikte yaşayalım. Bir şey daha. Dünya şampiyonu Fatih Sevgili'yi yenmek istiyorsanız Basketbol Arena'ya gelmelisiniz. Hepinize hodri meydan. Ben oradayım. Bekliyorum. Görüşürüz.